Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok değerli kardeşlerim, bizi televizyonları önünde ve radyolarından dinleyen çok çok kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak söze başlıyorum. Ve de yeni bir sohbette beraber olma imkanı verdiği için, bahşettiği için Rabbime, Allah'ıma önce hem sizin hem kendim adına sonsuz hamd ve senalarla ona hamd ediyorum. Bahşettiği nimetlere hesapsız şükürlerle şükrediyorum. Kul olarak görevimiz Anadolu tabiriyle boynumuzun borcu değerli kardeşlerim. Sonra tabii her şeyimiz, peygamberimiz, liderimiz, rehberimiz Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de sayısız salat ve selamımı yine sizler ve kendim adına arz ediyorum. Cenab-ı Hak Hazretleri bütün amellerimizi rızasına uygun kılsın inşallah diye dua ediyorum değerli kardeşlerim. Bu bize sorulan sorulara göre sohbetler hazırlamaya, sizlere bize daha çok gelen sorulara göre faydalı olmaya gayret ediyorum. Umuyorum ki değerli kardeşlerimiz istifade ediyorlardır. Rabbim biraz evvel dua ettiğim gibi tekrar Rabbime iltica ediyorum. Amellerimizi rızasına uygun kılsın. Bizleri rızası doğrultusunda yaşatsın. Yüce zatına layık kul eylesin. Habibine, Peygamberimiz, Seyyidimiz, Efendimiz'e layık ümmet eylesin inşallahurrahman. Değerli kardeşlerim, bugün inşallahurrahman talak konusu, boşanma konusu üzerinde duracağım. Zira hakikaten bu konuda bize çok soru geliyor ve de müftülükte fetva nöbetlerinde bulunduğumuz zaman bu konuyla biz maalesef çok üzülüyoruz. Bizi çok üzen bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Ama ondan evvel nikah konusunda siz değerli kardeşlerime kısa bir bilgi vermek istiyorum. Nikah nedir ve evlilik nedir? Aile müessesesi malum toplumların temel taşlarından bir tanesidir değerli kardeşlerim. Onun için İslam asr-ı saadetten beridir. Gerek Kur'an-ı Kerim, gerekse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aile yapısına, karı koca münasebetlerine fevkalade önem atfetmişlerdir. Yani bu işi çok ciddiye almış, Bu meseleyle ilgili birçok ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. İşte nikahla ilgili, evlilikle ilgili, karı koca münasebetleriyle ilgili, miras taksimiyle ilgili, yani ahkam ayetleri içerisinde bu konunun hakikaten ciddi bir yer tuttuğunu görüyoruz değerli kardeşlerim. Ve bu konuda da Aleyhisselatü Vesselam'dan sayısız diyebileceğimiz hadisi şeriflerle karşılaşıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuyla çok yakından ilgileniyor. Değerli kardeşlerim, onun için bugün inşallah bu konuda şöyle bir kısa bilgi vereceğim nikah konusunda. Konuyla ilgili, evlilikle ilgili birkaç hadisi şerifi eğer olursa ayeti kerimeyi siz değerli kardeşlerimle paylaşacağım. İnşallahurrahman. Sonra da bilhassa boşanma konusuna, talak konusuna kısaca, yani bir sohbet havası içerisinde, meselenin fıkhi incelikleri içerisinde değil de bir sohbet havası içerisinde temas etmeye çalışacağım inşallahurrahman. Değerli kardeşlerim, bildiğiniz gibi nikah bir akittir. Karı koca arasında bir antlaşmadır. Yani nikah, nikah olması bakımından bir ibadet değil. Bir akit. Diğer akitlerimiz gibi, alışveriş akitlerimiz gibi, diğer sözleşmelerimiz gibi, efendim müşterilerimizle olan münasebetlerimiz gibi bir akittir bu. Yani bir antlaşma. Birisi aldım diyor, diğeri de kabul ettim diyor ki buna kısaca temas edeceğiz inşallah. Ve bir arada antlaşma yapılıyor ve tabii bunun meydana getirdiği fevkalade bir hukukla artık yeni bir dünya ile biz karşılaşıyoruz. Hanefiler, Hanefi mezhebinden olanlar bizzat faydalanma mülkiyetini ifade eden bir akittir diye tarif etmişler. Kitaplarımızda buna benzer tarifler var. Yani ben meselenin dediğim gibi o fıkhi boyutuna, ince boyutuna, teferruatına girmeyeceğim inşallahurrahman. Ama nikah biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ve de peygamberlerin sünnetidir. Neden? Çünkü biz insanı birçok kötülüklerden koruyan ve de etrafımıza muhteşem bir, muazzam bir kala ören, bir burç ören ve de bizi Allah korusun Rabbimizin razı olmayacağı çirkinliklerden koruyan bir güzelliktir nikah, bir adettir, bir akittir biraz evvel söylediğimiz gibi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar: Erba'un min sunenil murselin. Dört şey peygamberlerin adetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de sünnetidir diyoruz onun için nikaha. Nedir onlar?
El hayâ'u, haya duygusu, utanma duygusu. Diğer bir rivayette el hinnâ'u diye de geçmiş, kına yakmak. Ama daha kuvvetli olarak bu birinci söylediğimi alıyor efendim hadis kitaplarımız. Haya duygusu, utanma duygusu, Allah'tan utanmak, insanlardan, müminlerden utanmak ve haya duygusu üzere davranmak peygamberler adetidir. Onun için mümin, inanan insan Allah'tan ve de yeri gelirse insanlardan, kullardan utanan kişidir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, hatırlayacaksınız bir sohbette kısaca almıştım. Allahu Zülcelal Hazretlerinden hakiki utanmakla, hakiki haya ile haya ediniz diye bize tembihte bulunuyorlar. Sonra ve taattur, güzel koku. Güzel koku. İslam nezahet dini. İslam nezih insanların, temiz insanların dini. İslam güzel insanların dini. İslam etrafını rahatsız etmeyen güzel müminlerin dini. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri dünyanızdan sevdirildim dediği şeylerin içerisinde de zikrediyorlar. Güzel kokuyu hem seviyorlar hem de etraflarına tavsiye ediyorlardı. Yani davranışlarıyla. Ve de biliyorsunuz kokusu güzel olmayanların camiye gelmemelerini aleyhissalatü vesselam istiyordu. Demek ki Adem aleyhisselamdan peygamberimize gelinceye kadar bütün peygamberler güzel kokuyu seviyorlar. Peygamberler sevdiği için melekler seviyorlar. Peygamberler ve melekler de sevdiği için müminler de seviyorlar. Onun için güzel koku kullanmak müminlerin, erkeklerinin en ciddi zinetlerinden biridir. Bu da peygamberlerin adetlerindendir. Sonra misvak kullanmak ve nikah sonuncu olarak aleyhissalatü vesselam, yani evlenmek peygamberlerin davranışlarındandır. Peygamberlerin sünnetlerindendir. Onların takip ettiği yoldur. Sünnet ne demek? Yol demek. Takip edilen yol demek. Peygamberimizin sünneti denilince ne anlaşılır değerli kardeşlerim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bütün teferruatıyla, yani sünnetin üç çeşidiyle, sözüyle, davranışlarıyla ve takrirleriyle takip ettikleri yol demek. Allah'ın Resulü'nün gittiği yol demek sünnet. Öyle olunca biz de o çizgide, o yolda, o fildişi caddede daim olmaya çalışacağız ve de gayret edeceğiz İnşallahurrahman. Nikah peygamberlerin sünneti olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde evliliğin sonunda, evlilik meselesinin sonunda, ki fazla zaman almasın diye ben hadiseyi inşallah bir başka zaman arz etmek istiyorum. Ben evleniyorum da ben evlenirim, ailemle, çoluk çocuğumla da beraber olurum dedikten sonra aleyhissalatü vesselam femen ragibe an sünneti feleyse minni.
Benim sünnetimden, benim yolumdan, benim alışkanlıklarımdan yüz çeviren, benim arkamdan gelmeyen benden değildir diye buyurmuşlardı. Öyle olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etti diye nikahı, evliliği tavsiye ediyoruz. Hocam bugünün insanları evliliği yük olarak görüyorlar. Onlar bizim dışımızdaki insanlar. Onlarla bizim münasebetimiz yok. Onlar bizim görüşümüzde değil, biz onların görüşünde değiliz. Onlar başka dünyaların insanları, biz başka dünyaların insanlarıyız değerli kardeşlerim. Evliliği kendisine bir bağ, bir engel olarak gören insanlar bizim dünyamızın insanları değil. Özür diliyorum, Anadolu tabiriyle söyleyeceğim. İstedikleri, diledikleri otlukta yayılmak için onlar tabii evliliği kendilerine bir bağ olarak görüyorlar. Ama İslam öyle demiyor. Kur'an-ı Kerim öyle istemiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle söylemiyor ve öyle de göstermiyor. Ve hatta ya maşara şebab, ey delikanlılar, ey gençler, ey Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin gül bahçesinin goncası olan Müslüman delikanlılar. Men istata'a minkumul ba'ete felyetezevvec. Gücü yeten, imkanı olan, evliliğe muktedir olan, evliliği idare edip götürebilecek olan, buna bedensel ve ruhi yönden gücü olanlar evlensinler buyuruyorlar aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri. Ey gençler, gücü yeten, sizden gücü yetenler evlensinler. فَاِنَّهُ أَغَضُّ لِلْبَصَرِ وَأَحْسَنُ لِلْفَرْجِ. Zira o gözü daha çok korur ve de insanın iffet ve hayasını daha çok muhafaza eder. Şeytanın tuzaklarından korur. Cenab-ı Hakk'ın razı olmadığı davranışlardan korur. Şeytanın hilelerinden, nefsin oyunlarından kişiyi muhafaza eder. Ahlaksızlık ve iffetsizlikten ve de kişiyi cehenneme baş aşağı yuvarlayan amellerden korur o, korur. Onun için evlilik mübarek bir müessese. Hatta evlilik kutsal bir müessesedir desek bu yönüyle hata etmemiş oluruz tahmin ediyorum değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Hazretleri de وَانْكِحُوا الْاَيَامَ وَانْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ, sizden bekar olanları evlendirin diye bizlere tavsiyede bulunuyorlar. Tavsiyede bulunuyorlar. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ, erkek ve hanım cariyelerinizden ve kölelerinizden de buna müsait olanları, elverişli olanları da evlendirin. Bekar olanları evlendirin. İn yekunu fukara yugnihumullahu min fadlih. Eğer onlar fakirlik sebebiyle evlenmekten korkuyorlar, biz nasıl aileyi idare edeceğiz? Hani yani bu rızkı nasıl temin edeceğiz diye korkuyorlarsa Rabbimiz buyuruyor ki Allah fazlıyla, keremiyle, ihsanıyla onları zengin kılar.
Fakirlik sebebiyle evlilikten kaçmayın, korkmayın. Yani çünkü eve gelen herkes rızkıyla beraber gelecek değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Hazretleri hepimiz için ayrı bir rızık taksim etti ya. Hani ve ma min dabbetin fil ardı illa alallahi rizquha. Yarattığı, ayet-i kerimede Rabbimiz böyle taahhüt ediyor ve yarattığı her varlığa rızkını vereceğini taahhütte bulunuyor, söz veriyor ya Rabbimiz. Konya tabiriyle söyleyeyim mi? Kulunu kösmedikçe rızkını da kesmeyecek ya. Yani son nefes gelip de ölüm geldi mi rızk bitti demektir. Ondan evvel bazen kolay, bazen zor, bazen bol, bazen dar. Ama rızkını Cenab-ı Hak Hazretleri verecek ya, bunu taahhüt ediyor, bunu tekeffül ediyor ya Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. وَمَنْ اَوْفَى بِعَهْدِهِ مِنَ اللّٰهِ. Rabbimizden daha çok sözünü kim tutabilir ki? Öyle olunca eve gelen eşimiz veya dünyaya getirdiğimiz yavrumuz rızkıyla beraber gelecektir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de sakın ha sakın rızk endişesiyle yavrularınızı telef etmeyin. Öyle buyruluyor. Sakın ha. Veya acaba evde bir darlık olur mu? Bundan korkmayın, Rabbim rızkını verecek. Tedip edebilir miyiz? Edebini güzel yapabilir miyiz? Onu güzel bir insan olarak yetiştirebilir miyiz? Onu düşünelim. Onu topluma, ümmeti Muhammed'e, vatana, millete hayırlı bir evlat olarak yetiştirebilir miyiz? Ona gücümüz yeter mi? Şartlarımız ona müsait mi? Yoksa ne yedireceğim, ne içireceğim, ne giydireceğim düşünmeyin. Cenab-ı Hak Hazretleri lütfeder, ihsan eder ama tabii eğitim, terbiye mühim. Onu kul olarak yetiştirmek, vatan ve millete faydalı bir evlat olarak yetiştirmek mühim olan. Eğer terbiyesine, ahlakına, efendim ona bırakacağımız güzel ahlaka gücümüz yetecekse, Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri de bizim çokluğumuzla övüneceğini, onun için evlenmemiz gerektiğini ve çoğalmamız gerektiğini bize tavsiye buyuruyorlar. Tavsiyede bulunuyor Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri. Hani düğün kartlarımıza Anadolu'da yazılıyor ya, hadis-i şerifin meali tenakahu teketheru, evleniniz, çoğalınız. Zira ben sizin çokluğunuzla, yalnız ümmeti Muhammed'in çokluğuyla, yani çok özür diliyorum, yine Anadolu tabiriyle söyleyeceğim. Doğurup da sokağa salmak marifet değil. Zamanın seylabına Akif'in tabiriyle terk etmek marifet değil. Rızk konusunda korkmayın. Cenab-ı Hak Hazretleri lütfeder ama onu terbiye etmek, onu yetiştirmek, onu faydalı unsur haline getirmek. Bir zamanlar Başbakanımız, yani değerli kardeşlerim, bu meselenin hiç siyasi yönü yok. En az 3 çocuğunuz olması lazım falan dedi de aman efendim dediler. En az hakikaten Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi aslında. Bugünün dünyasında ümmeti Muhammed'in çokluğuyla biz dünyaya iftihar edeceğiz tabii. Buna ihtiyaç var. Buna ihtiyaç var. Bütün varlığımızla destekliyor. Hatta daha fazlası için tavsiyede bulunuyoruz. Dediğim gibi ama rızık endişesiyle değil de eğitimi meselesiyle dikkatli olmalıyız. Yani yavruyu dünyaya getirmek de mesele değil. Onu adam olarak yetiştirmek, faydalı unsur olarak yetiştirmek. Onun için Rabbimizin emrini dikkate alacağız. Bekarlarınızı evlendirin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ikazını, tavsiyesini dikkate alacağız. Ey delikanlılar, gücü yetenler evlensin. Ve sonunda değerli kardeşlerim şöyle söylüyoruz. Yine Resulullah'ın söylediğini söylüyoruz. Bana ayak bağı olur diye değişik dünyevi ve nefsi ve şehevi ve şeytani mütalalarla evlenmeyenler için aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretleri benim sünnetimle amel etmeyen benden değildir. Benim yolumdan gelmeyen benden değildir diye buyuruyorlar. Ve de evlilik öyle güzel, öyle mübarek, öyle tatlı bir müessese ki değerli kardeşlerim. Aleyhissalatü vesselam buyuruyorlar ki men razakahullahu imra'eten salihaten fakat e'anehu ala şatr dini. Cenab-ı Hak Hazretleri bir mümine, bir kişiye saliha bir hatun, hayırlı bir eş, bir erkeğe. Tabi hanım için de kocası aynen böyle. Bir kişiye Cenab-ı Hak Hazretleri ona dininde ve dünyasında, dünyasında ve ahiretinde faydalı olacak bir eş nasip etti mi? Saliha bir hanım verdi mi? Dininin tam yarısı konusunda ona yardımcı olmuştur. Ona lütfetmiştir Allahu Zülcelal Hazretleri. Ona ihsanda bulunmuştur. فَلْيَتَّقِ اللّٰهَ فِي الشَّطْرِ الْبَاقِي. Artık dininin geri kalanı için kendisi Allah'tan korksun, kendi gayret etsin, güzel bir kul olsun diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle de müjdede ediyorlar. Yani ya cehaletlerinden bilmedikleri için ya da ihanetlerinden, iki sebep. Başka hiçbir sebep yok. Ya cahiller ya da ihanet ediyorlar. Yani kasten söylüyorlar bildikleri halde. Nedir o? İslam işte kadını şöyle perde gerisine koyuyor, dört duvar arasına hapsediyor, onun haklarını ellerinden alıyor. Vallahi İslam'ı bilmiyorlar da onun için. İftira ediyorlar. Allah'a iftira ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'e iftira ediyorlar. Resulullah'a iftira ediyorlar. Efendim İslam'daki kadın haklarına, İslam hukukuna iftira ediyorlar, iftira ediyorlar.
İslam kadını öyle bir mevkiye çıkarıyor ki baksanıza değerli kardeşlerim, bir insanın Cenab-ı Hak bir hanıma, bir erkeğe saliha bir hanım vermişse dininin yarısını onunla tamamlamıştır buyuruyor. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Hani hadis-i şerifleri zaman zaman okuyoruz. Dünya meta'un ve hayru meta'iha el mer'atus saliha. Resulullah buyuruyorlar, dünya bir madde alemidir. Bir metadır. Ve Cenab-ı Hakk'ın orada kullarına verdiği şeylerin en hayırlısı, Rabbimizin kullarına ihsanının en mükemmeli saliha bir hanımdır, saliha bir eştir diye buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bu konu yine ayrı bir konu ama bu kadarını söylememe izin veriniz. Yani evlilik ve de nikah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Efendim hani Anadolu insanının söylediği gibi nikahta keramet vardır, nikahta bereket vardır. Tekrar ediyorum, nikahla gelen rızkıyla beraber gelir, bereketiyle beraber gelir. Yeter ki biz o nikahı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin istediği temeller üzerine oturtalım. Yalnız bu konuda dikkatli olmak lazım tabii. Fazla erken evlendirmemek lazım çocuklarımızı. Çünkü şimdilerde artık çocuklar biraz geç olgunlaşıyorlar. Yani ailenin mesuliyetini müdrik olacaklar. Bir karı koca olmanın, bir yuva sahibi olmanın mesuliyetini yüklenecekleri bir yaşa gelmeliler. İnsandan insana değişebilir bu yaş ama herhalde şimdilerde mesela kızlarımız için 20'ler civarında, erkeklerimiz için belki biraz daha yukarıda. Dünyanın şartları gün geçtikçe zorlaşıyor. Eskiden çok daha küçük yaşlarda evlendirirler ve de mis gibi pırıl pırıl, yani ne güzel yuvalar kurulur, ne güzel aileler meydana gelir ve o yuvalardan neler yetişirmiş, neler yetişirmiş. Ama şimdilerde örf biraz değişti. Fakat çok mühim bir konu, bunun üzerinde yine durmak lazım. Bir de evlendireceğimiz çocuklar birbiriyle küfüv olmalı değerli kardeşlerim. Madem ki nikahtan bahsediyoruz. Küfüv yani birbirine denk olmalılar, kızla erkek birçok birçok yönden. Bu konu artık bugünün konusu değil ama bir cümleyle söyleyip geçiyorum. Sonra bir de rızası ile olmalı. Gerek kızımızın gerek oğlumuzun karşı tarafla evlenme hakkında rızası olmalı, gönlü olmalı, isteyerek evlenmeli. Aksi takdirde olmuyor, tutmuyor değerli kardeşlerim. Anne ve babalara sesleniyorum. Bu aciz hoca kardeşinizin sözünü tutun, bunu nazar itibarı alın, dikkate alın. Kızlarınızı, bilhassa Anadolu'muzda kızlar zorla evlendirilir. Ne olur zorla evlendirmeyin. Onun gönlünü alın. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretlerinin tavsiyesi de buydu.
Eğer karşı taraftaki çok hayırlı ise onu ikna edin. Ama yine rızasını alın ve de efendim böyle güzel bir yuva meydana gelsin. Kaldı ki ta asr-ı saadette anne ve baba zorla evlendirmişlerdi. Birinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kızımız istemiyor diye ayırdı aralarını. Ayırdı aralarını. Yani ta eskilerden beridir, asr-ı saadetten beridir, Resulullah'ın döneminden beridir böyle bir şey muhakkak muhakkak lazım ve efendim kural halindedir. Öyleyse bizim de dikkat etmemiz bu konuda lazım. Anne ve babaların merhametli olmalarını tavsiye ediyorum. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki bir hanım, bir kızcağız, bir kadın dört şeyi için nikah edilir. Bu soyu sopunun efendim şöhretinin önde gelen bir hanım olması, güzelliği sebebiyle veyahut da malı sebebiyle, zenginliği sebebiyle ve de dini. Ya malı, ya şöhreti, ya güzelliği ya da dini için bir kız nikah edilir. Sen dindar olanını seç, elin bereketle dolsun diyor aleyhissalatü vesselam. Evlilik müessesesi, aile yuvası mübarek, kutsi bir müessese. Cenab-ı Hak Hazretlerinin bir mümin kuluna bahşettiği en kıymetli nimetlerden biri. Hal böyle olunca karı koca birbirinin kadru kıymetini bilmeli, birbirleriyle en güzel şekilde davranmalı, birbirlerine en güzel şekilde davranmalı ve o yuvayı, hani daha evvel siz değerli kardeşlerime arz etmiştim, Ali Ulvi Kurucu Üstadımızın rahmetullahi aleyhin tabiridir bu. Bir cennet olarak devam ettirmeli. Buyuruyorlardı, müminin evi, dünyadaki müminin evi cennetidir. Veya müminin dünyadaki cenneti evidir. Evlerimizi o hale getirmeye çalışmalı, gayret etmeli. Mesela kocası hanımı için demeli ki o bana Allah'ın emanetidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde öyle buyuruyorlardı ya, fettekullaha fin nisa, hanımlarınız, kadınlar konusunda Allah'tan korkun. Zira fe innekum ehadtumuhunne bi emanetillah. Siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Biraz sonra bu söz bize lazım olacak. Siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Ve stahleltum furucehunne bi kelimetillah. Allah'ın müsaadesiyle nikahla onları kendinize halal kıldınız. Onlardan nefsani yönden istifade eder hale geldiniz. Öyleyse hadi hutbe, veda hutbesinde devam ediyor. Öyleyse Allah'tan korkun hanımlar konusunda. Yani onun bir emanet olduğunu, Allah'ın kendisine emanet olarak verdiğini kocası unutmayacak. Bu şuurla davranacak. Ve de düşünecek, o benim her şeyimi yapıyor. Boynunun borcu olmadığı halde yemeğimi hazırlıyor, çamaşırımı yıkıyor, ütümü yapıyor, evimi tanzim ediyor, çoluk çocuğuma bakıyor. Yani çocuklarımın annesi beni iffetle, beni efendim en güzel halde temsil ediyor, koruyor arkamdan. Yani bunun gibi sayısız şeyleri sayınız. Öyle olunca ona merhametle davranacak. Hanım da kocası için o diyecek benim üzerimde bir çatı. Rızkımı önüme getiriyor, beni koruyor, beni muhafaza ediyor. Cenab-ı Hak Hazretlerinin o bana en büyük lütfu, evime gelecek olanları getiriyor. İşte yiyecek, içecek, giyecek konusunda. Yani sayısız şeyler sayabilirsiniz. Bütün bu nimetleri düşünerek insanlara şükretmeyen Allah, insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmemiş olur hadisi şerifinde unutmadan o yuvayı pırıl pırıl bir saadet yuvası, bir selamet yuvası, bir huzur yuvası haline getirmeye çalışacağız inşallahurrahman. Bu konuda Cenab-ı Hak Hazretleri hepimizin yardımcısı olsun diye dua ediyorum.